Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa baklanın tazesini bitirdik. Şimdi iç baklasını e, yapacağız. İç bakla yemeği yapacağız zeytinyağlı. Bu da annemin bahçesinden. Artık zamanı geldi, geçiyor. E, bugün de nasip olursa bunu yapacağız. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yaklaşık bir buçuk kilo civarında iç baklam var. Bir tane büyük kuru soğanım var. Biraz dereotu ve taze soğan yaprağı var. Onun altında taze soğan var dereotunun altında. Bir kase domates sosum var. Bir yemek kaşığı dolusu biber salçası lazım. Toz biber, zeytinyağı, tuz ve de sonrasında içini ilave etmek için su lazım arkadaşlar. Malzemem bundan ibaret. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi tenceremi ocağa aldım. Yaklaşık yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Bir büyük kuru soğanı doğradım. Birazcık sotelendi. O ara baklavamı yıkadım, süzdüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi artık tencereme ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Salçasını falan ben sonra koyacağım. Şimdi değil. Birazcık sotelensin, sararsın. Ondan sonra. Arkadaşlar şöyle baklavamı karıştırayım. Soğanla birleşsin. Birazcık sotelensin. Sonrasında tekrar devam edeceğiz. O ara birazcık tuzumu ilave edeyim. Bir tatlı kaşığı gibi falan şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tuzunu ilave ettim. Biraz sararsın. O ara bir tane küp şeker unuttum. Onu atacağım içerisine. Böyle zeytinyağlı hepsi yemeklerinde güzel olur. Birazcık sararsın. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar bir baklamamıza bakalım. İç baklamamız ne alemde? Bayağı oldu çünkü sararmıştır. Gördüğünüz gibi rengi değişmiş, sararmış. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi artık salçamızı koyabiliriz. Şöyle göbeğini birazcık açayım. Şu şekilde. Bir yemek kaşığı biber salçam var. Şöyle onu koyacağım. Yeterli gelecek çünkü biraz domates salçası, domates sosu koyacağım. Onu da ilave edeyim. Birazcık da öyle pişsin. Hem domates salça kokusu gider yani. Bismillah. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Bugün de güzelce böyle iç baklamamızı yapıyoruz. Annem sağ olsun bahçeye ekiyor. Geleli her şeysini değerlendiriyoruz. Allah razı olsun babacığım, ruhuna değsin. Şimdi arkadaşlar bir yemek kaşığı gibi şöyle biber, e, toz biberimi ilave edeceğim şöyle. Bu kaşığım küçük. Hadi bir daha şey yapmayayım dedim. Birazcık daha koyacağım o yüzden. Yani bir yemek kaşığı anneciğimin toz biberinden ilave etmiş olacağım. Şöyle biraz daha ilave ediyorum. Yani bir yemek kaşığı. Bu şekilde birazcık salçamızın kokusu değişsin. Bir üç dört dakika ondan sonra tekrar karıştıracağım. Arkadaşlar yemeğimize bir daha bakalım.
Güzelce kavrulmuş. Şöyle birazcık da çevireyim. Artık suyunu ilave edeceğim. Ocaktan indirmemi yakında e, dereotunu ve taze soğan yaprağını doğrayacağım. Onları da üzerine ilave edeceğim. Bakla gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Hem yeşili hem iç baklası. Yani zamanı gelince tüketmenizi tavsiye ederim. Gerçekten şifa olur inşallah. Hepimizi de. Biliyorsunuzdur ama ben tabii bir şeyler paylaşmam lazım. O ara dedim sizlere bir fikir olur. Çünkü tam zamanı artık yavaş yavaş, hatta bizim buralarda geçmek üzere. Şöyle gördüğünüz gibi rengi de çok güzel. Kıpkırmızı. Şöyle birazcık yakından göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Zeytinyağlı mis gibi koktu. Şimdi suyunu ilave edeceğim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Göz kararı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım bakayım. Çok sulu da iyi olmaz. Çok susuz da iyi olmaz. Şöyle. Tam arkadaşlar bunun suyu tam yeterli. Gördüğünüz gibi üzerine biraz geçmiş şekilde. Rengi de çok güzel. Anneciğimin ellerine sağlık. Toz biberimiz gerçekten bizim çok güzel. Güzel renk veriyor. Yemeğimiz pişmeye dursun orta ateşte. Tekrar görüşürüz inşallah.
Arkadaşlarım, gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, tam da zamanı olan zeytinyağlı iç bakla yemeği yaptık. Gerçekten güzel oldu. İnşallah sizler için güzel bir fikir olur. Ben servis tabağımı aldıktan sonra üzerine biraz sarımsaklı yoğurt yaptım. Onun üzerine gene dereotu doğradım. Bunlar güzel yakışıyor. Yani böyle yapmanızı tavsiye ederim. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Memleketim Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.